Düştüm bir girdaba, aktım ağladım.
Sayın Valim, müsaadenizle.
Dağılıp döküldü koca
لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة.
enkazın başına çöktüm ağladım. Eşi benzeri yok keskin acımız. Yan yana gömüldü kardeş bacımız. Neydi kusurumuz, neydi suçumuz? Kendimi sigaya çektim ağladım. Altı Şubat günü ayrıldık dosttan. Kumlara gark oldu onca bedesten. Feryadu figana doy.
Gereksiz lojistik desteklerimizle adeta büyükşehir, on altı ilçe, sanayi odamız, ticaret odamız, borsamız, e, sivil toplum teşkilatlarımız, hayırsever iş adamlarımız el ele gönül gönüle vermek suretiyle gerekli çalışmalarımızı başlattık. Adeta devlet burada, belediyeler burada, milletle el ele yaraları sarma yönünde gayret gösteriyor. El ele gönül gönüle inşallah bu yarayı da bu millet saracağına hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Sivil toplum kuruluşlarımız, organize sanayi bölgelerimiz, ticaret ve meslek odalarımızla her enkaza yeni bir hane, sıcak bir yuva olmaya çalıştık. Şimdi asrın felaketinin birinci yılında her zaman olduğumuz gibi depremden etkilenen vatandaşlarımızın yine yanındayız.
Televizyonlarda da e, sonradan gördük. Ekip bir yandan tekbir getiriyor, bir yandan salavatlar getiriyor derken e, bu şekilde bütün ekip Pazarcık'ta e, enkazda kalan tamamını kurtardıktan sonra sevinç ve gözyaşları içerisinde sonraki e, Ebrar sitesine gittik çalışmaya. Orada çalıştık derken e, Rabbim bize o bayanın duasını e, kabul ettirdi. İnşallah e, bütün e, çalışan, bizimle beraber çalışan, farklı bölgelerde çalışan, Kayseri'deki S T K'larımız olsun, bütün arkadaşlarımız olsun, ellerinden geleni yaptılar. Rabbim inşallah bize bir daha böyle felaketler gösterip de e, biz arama kurtarmacılara iş düşürmez inşallah. Desteklerinden dolayı da Sayın Valime ve e, akredite sınavında bizlere yardımcı olan AFAD Müdürümüze de teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun.
Kayserimizin kahraman liderlerine ve ekip arkadaşlarına teşekkür ediyor, alkışlarınızla uğurluyoruz efendim.
Şey. Suçluyuz elbette, çok günahkarız. Çektiğimiz dertten öyle bizarız. Dine hizmet için yine biz varız. Perperişan orta yerde insanlar. Sanki, sanki cehennemi yaşarız ya Rab. Yıkıldı binalar, şehirler harap. Kimi ağlar, kimi bakıp susuyor, kimi korkusundan sinmiş pusuyor. Çıldırmış tabiat ölüm kusuyor. Taşıyor denizler, yanar limanlar. Tabiri caizse küçük kıyamet, yardım eyle bize vahide samet. İki deprem dokuz saat arayla, yaşanır mı böyle derin yarayla? Olacak şey değil mal ve parayla, sönmüyor şafaklar, atmıyor tanlar. Kimileri yetim, boştur kucaklar, bir anda yıkıldı, söndü ocaklar. Türkiye'm tek yürek el ele verdi, yardım etmek için koştu her ferdi. Birlikte yaşarız neşeyi derdi, halimizi bizden başka kim anlar? Baka kaldım dönüp dönüp ardıma, dost ülke.
Kahramanlarımız karşımda. Buradan baktığımda karşımda gerçekten kahramanları görüyorum. Neredeyse bu salonun tamamı deprem bölgesinde bulundu. Deprem bölgesinde mücadele etmedi. Adeta savaş yaptı. Savaşa gider gibi gittiniz. Günlerce, gecelerce orada mücadele ettiniz. Yüzünüzün akıyla da çıkıp geldiniz. Ben Kayseri'den deprem bölgesine çalışmaya giderken Kayseri'de olmaktan dolayı gerçekten çok büyük Kayseri'ye bir sevgi duyuyordum. Kayseri'den Maraş'a giderken Kayseri'yi çok seven, Kayseri'ye hizmet etmekten onur duyan bir valiydim. Ama Kayseri'nin oraya yağmur olup yağdığını gördüğümde, gördüğümde, Kayseri'nin her yerde yanımızda olduğunu gördüğümde, geri döndüğümde artık Kayseri'ye kara sevdalı bir adam olarak döndüm. Allah deprem bölgemizdeki kardeşlerimize yardımcısı olsun. Kayserililerden de binlerce kere razı olsun diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Asrın felaketi olarak nitelendirilen bu tablo karşısında adeta bir sınav verdik ama bu sınavı şüphesiz başarıyla sona erdirdik kendi açımızdan. Fakat elli bin tane canımızın gittiğini, Yüz binlere yakın yaralıların olduğunu ve onların tedavisi için gayretler gösterildiğini ve tabii ki bu acı tablo karşısında ne diyeceğimizi bilemiyor, kelimelerin hakikaten bittiği bir anı yaşıyor. Elbette değişik farklı düşüncelerimiz olur, değişik yaşantılarımız olabilir. Ama Kayserimizin insanı aynı Türk bayrağımızın altında birliğin, beraberliğin, dayanışmanın ve fedakarlığın sembolü bir şehir, sembolü insanlardan oluşan bir şehir. Sizlerin hizmetkarı olmak başkanlıktan öte bir abiniz, bir hizmetkarınız olarak sizlere hizmet etmekten ekibimizle birlikte onur duyuyoruz.